Merhaba, yirmi iki Haziran saat sıfır dört sıfır yedi'de Ay Güneş'le karşıt açı yapıyor ve Dolunay meydana geliyor. Dolunay Oğlak Burcu'nun bir derecesine meydana gelirken yükselen de İkizler Burcu'nu görüyoruz. Ee, bu konunun detaylarını çektiğim videolardan takip edebilirsiniz. Ee, Ay Venüs ile karşıt açı yapıyor olacak. Venüs'ün karşısındaki Ay transiti arkadaşlık ihtiyacınızı artırır ve kendinizi daha sevgi dolu ve şefkatli hissedebilirsiniz. Bununla birlikte ilişkilerde gerginlik e, yaratabilir ve sıcaklığı ve şefkati paylaşmak e, zorlaşabilir veya sevgi, sevginize karşılık verilmeyebilir. Eşler arasındaki farklılıklar daha belirgin ve sorunlu hale gelebilir. Bu farklılıklar e, duyguları, ihtiyaçları, beklentileri ve verilen ve alınan sevgi ve şefkat miktarını içerebilir. Özellikle ilişki tatmin edici değilse veya gerçek e, karşılıklı sevgiye dayanmıyorsa sahiplenme, kıskançlık, güvensizlik ve can sıkıntısı olasıdır. Eğer biriyle çıkıyorsanız biriyle birlikte olmak ve yalnız hissetmemek için standartlarınızı düşürebilirsiniz. Sığ veya tatmin etmeyen bir ilişki ya da karşılıksız bir aşk bu kadar güçlü bir, bir yakın arkadaşlık ihtiyacının bedeli olabilir. Duygusal ihtiyaçlarınız insani temas yoluyla karşılanmazsa yiyecek, alkol veya uyuşturucu yoluyla e, ikame etmeye yatkın olabilirsiniz. Bu karşıtlığın neden olduğu gerilim esas olarak ilişkileri ve öz değeri etkiler, ancak finansal baskı da mümkündür. İstediğiniz şey için yeter, yeterli paraya sahip olamamak gibi. Ay Mars ile üçgen açı yapıyor. Ay Mars üçgen transiti cazibe, tutku ve arzu getirir. İlk hamleyi yapmak ve liderliği ele almak için cesaret ve inisiyatif verir. Özellikle ilişkilerde ne istediğinizi ve bunu nasıl elde edeceğinizi sezgisel olarak bileceksiniz. Birine çıkma teklif etmek ve içgüdülerinize göre hareket etmek için doğru zaman. Bu doğrudan ve iddialı olmanın uygun olduğu bir zamandır. E, otoriter veya kaba görünmeyeceksiniz ama e, dürüstlüğünüz ve samimiyetiniz için de takdir edileceksiniz. Eğer e, utangaçsanız cinselliğinizle temasa geçmek ve tutkulu arzularınızı paylaşmak için ideal bir zaman. Artan karizma ve seksapaliteniz size sosyal ortamlarda daha popüler kılacak. Ay Mars üçgen transiti kendinizi ve ailenizi savunmak için mükemmel bir zamandır. İyi liderlik nitelikleri ve olumlu bir tutum başkalarının desteğini kazanmanızı da kolaylaştıracaktır. Coşkunuz bulaşıcı olacak. Bu nedenle grup projelerine başlamak için mükemmel bir zaman.
Ay Merkür ile karşıt açı yapıyor olacak. Ay Merkür'ün karşısındaki geçişi duygularınızı anlamanızı ve paylaşmanızı da zorlaştırır. Karmaşık veya kutuplaşmış düşünce iç dengeyi bulmayı, rahatlamayı ve günlük sorunları anlamlandırmayı zorlaştırabilir. Bir an aşırı analitik, bir an sonra aşırı duygusal ve mantıksız olabilirsiniz. Bu durum duygusal önyargılardan veya basit bir anlayış eksikliğinden kaynaklanan tartışmaları da yol açabilir. Ee, diğer e, belir, belirtiler arasında da kafa karışıklığı, endişe, önyargı, ırkçılık ve bağımlılık yer alır. Müzakereler, kritik kararlar ve hassas tartışma konularında ekstra özen gösterilmesi gerekir. E, düşünmek için de biraz sessiz zaman geçirmek duygularınızı e, anlamanıza ve rahatlamanıza yardımcı olabilir. Ya da bir danışmanla veya akıl hocasıyla sizi e, engellediğini düşündüğünüz duygularınız ve e, tutumlarınız hakkında konuşabilirsiniz. Aksi takdirde e, kendinizi meşgul ve üretken tutmaya çalışın. Hoşça kalın.